Selam arkadaşlar. Bana bugün midde İbne'ye karşı bir şey oynuyorum. LeBlanc oynuyorum. Hemen dönelim. Elektriği patlattık. Ne çok ses çıkarıyor bunun skill'i ya. Bakayım yo, onun skill'i çok ses çıkarıyor. Şimdi buna girme zamanımız ne zaman? Elektriğimizin geldiği zaman. Bakıyorum elektrik var evde. Gel lan buraya. Baba böyle bir tane düz vurup bir tane skill atıp bir tane düz vurup elektriği patlatabiliriz. Tamam. Adam yaklaşmıyor. Şimdi beyler bakıyorum elektrik var mı? Var. Aynen skill atsan öyle, ben de sana vurayım o sırada. Elektriği patlattık, dönüyoruz. Bu kadar baba. Maksimum 3 olana kadar yapabileceğimiz bu. Birazdan kesiyorum ben bunu be. Hazır mıyız? Gel ya, yaklaş ya. Adam yaklaşmıyor baba. Farm almaya bile yaklaşmıyor. Öldü öldü. Flash atsa da şu an öldü. Flash atsa da öldü şu an. Tertemiz kestik bak, gördün. Bu kadar ya. LeBlanc baba, Faker boşuna mı bu karakteri? Tak kandırdım. Şimdi beyler bunun flash'ı yok diyorsunuz. Tamam mı? Ormancı geliyor. Aliyan. Ana Aliyan. Ulan yemedi. Yemedi yemedi. Nasıl yemedi?
Kanka bir şey diyeceğim. Yemediğini niye bu kadar geç anladın?
Ya bırakır dedim belki bir heves. Neyse tutuşturuyor kanka. Dedi flash olmadığı zaman dediğin gelseydin almıştık. Geldim, toparla kol.
<laughs> Gel lan buraya.
<laughs> Öyle bir şey var mı ya? Aha tuttun lan. Halen veriyor. Ya şimdi anlaşıldı bu adamın olayı beyler. Ne yapacak? Ali altında duracak. Arkadaşından yardım isteyecek.
Gel gel gel.
Geldim. Aha Şako intikamımı alıyorum.
Alemin soytarısı.
Tamam çok güzelsin. Aha nasıl yaptın lan onu? O nasıl oluyor lan öyle? Hop kestim bunu. Baba oynadık mı? Oynadık, süper. Tuttum, tutamadım. Flash gelecek. Var mı bir şey? Döndüm bir anda. My bad ama bad bad my. Lan oğlum blok yedim, blok yemesem. Hop. Nasıl ölmez ya? Hı?
Ne yaptın?
Adam ölmüyor oğlum.
<laughs> Adam da diyor ne yaptınız AQ diyor.
<laughs> Adam da şaşırdı lan. <laughs> Kaybetmezsek navetten neyim? Of milyonlara bak. Oh. Aynı Faker gibi alıyorum yemin ederim. Tamam şimdi altı oldum. Yone bir şey biliyormuş da konuşuyormuş. <laughs>
Kanka kaybedeceğiz çok kötüsünüz diyor. Kendi feedliyor soloda.
Kanka bir şeyler yaptım da bu ne be? İki tane ejderha şey yaptı. Ağzından bir şey çıkardı, öldüm anasını satayım. Ben yarım saattir vuruyorum ha. Hazır mısın Aliyan? Abi bu adam niye bu kadar korkak? Kule altında bekliyor. Bak deli etti beni.
Hayır bir de ilk vuruş girmiş ha. Neyle gold kasacaksa.
Aurelion Sol neden bu kadar korkaksın? Yone buraya gel diyor. Ses attı. Aha bir dakika açıldı açıldı, kuleye vuruyor. Gaza getirdim beyler. İşe yaradı. İşe yaradı. Nereye kaçıyorsun ya? Ya nereye kaçıyorsun? Yone vur lan, hayrına vur bari, bir şeyler vur be. Vur be. Senden ümidimiz var be Yone be. Aha düz vuruşuma kaldı. Teyze git teyze, tamam.
Bota gidek gel.
Kanka hemen geliyorum. Baba bıraktım bak, plate'i bıraktım, oraya geliyorum. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum. Aha. Aha ding, önüne servis moruk. Tuttun.
Sıkıntı yok, ben alırım Aliyan.
Tamam. Ben Morgana'ya döndüm zaten.
Aynen. Oo, Morgana nereye kaçtı? Yakalarık lan. Sen oradan ben buradan.
Kanka shutdown'u var 650.
Ciddi misin? Baba kesin yakalarım ben onu.
Vallahi.
Geldim. Geldim, uça kaça geleceğim ben ona. Lan tut. Lan tut.
E'si var E'si.
Baba aldım ben onu, kesin aldım. Çalan top. Dur lan, ben niye mal taklidi yapıyorum ki? Kaçıyorum kaçıyorum. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz lan? Abi, ay babanın şansına. Neyse. Abi gitti 600 gold ya. Shaco burada buralarda gibi hissediyorum. Aha. Aha. Gönder baba. Buralarda kaldı ama onu. Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Gerisi sizde kızlar. Adamsınız be.
Kanka.
Ne oldu? Anam. Hangisi? Hangisi? Tamam bu.
Bu.
Bu net o. Pat. Adamsın. Baba kopyasını öldürdüğüm şarkı şey öldürsün bak. <laughs> Tüh, yemedi.
<laughs>
Şimdi beyler 1800 para yapmışız, dönelim bir tane bitirelim. Ve Ludan da bittiği için sizlerden ricam bu ikinci kanalımıza aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın, çok önemli. Kısa tutuyorum o yüzden atın da uğraşmayalım siz de biz de be. Vallahi. Evet, Yone durdurulamıyor. Topa mı çıksam sürpriz yapıp? Mid'de de adam var. Topta devam etse. Aha kanka shutdown'u var. Bırak her şeyi bırak. Koş. Ama ben alttan sen oradan. Aynen. Aynen süpersin. Hiçbir şey atmıyorum zaten ölecek. Tertemiz.
Ne anladın?
<laughs> Nasıl gitti?
Yurdagül mavi gitti.
Ha, şerefsizler yazıyor. Aha aha. Baba baba her şeyle tuttum bunu. Bak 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 bak. Yok ediyorum yok ediyorum yok ediyorum. Yok ediyorum yok ediyorum. Kesinlikle. Ona lan. Bir şey az kalsın ölüyordum ha. Yanlış kombo ile girdim.
Ya bir şey diyeceğim. Ben ölemeyeceğim sanıp gene maviyi bırakıp geldim. Hay.
Ölemeyeceğim sanıp mı? Ya ben kim? Benim girdiğim adama girmişsem keserim. Garip bir cümle. Şimdi beyler bir artistlik yapıp abone alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Abiden alıyorum. Bir de abone alıyorum.
Kanka buraya help lazım.
Ya, Anka geliyorum. Tam bota gidiyordum bak, iyi söyledin. Al. Seni görmüyor değil mi daha? Anka kaç.
Yok.
Kaç.
Aa yüklendi.
Yüklendi. Anam.
Yükü gitsin, yükü gitsin. Sana da tek atar.
Lan ökün bana tek atacak. Vur lan. Vur. Bruno Fernandes vur. Öldük mü lan? Aliyan. Üfle. Ben de sana üfleyeyim.
Kanka ölmeyek la.
Tamam ölmedik.
Üfle kan çek em beni.
<laughs> Baba midde çok farm var. Onların XP'ni istiyorum. Çağırsan adamı solaya kanka. Aha iyi solaya gidiyor lan.
Sol sol gel. Aurelia soloya gidiyor. Haha nasıl espri?
Aynen. Muazzam.
Kanka bana geliyor bence.
Kaç bana. Kaç. Kaç, ben şunları alıp dönme peşindeyim.
Baba geliyor.
Kanka kurtarmaya geliyorum seni. Kaç kaç ölürüz. Oo iyi stack kastım. Nasıl stack kastım anlatamam. Bak şimdi böyle yapıyorum. Hızlı çıkma taktiği. Durulamıyor. Kilidi. Morgana içimizden geçecek.
Vay arkadaş, boş yoluna atma.
Allah kapı çalıyor lan, dur bir dakika. Ha senin eymiş.
Ya dedim kargo mu geldi, Allah belanı. Bro bunlar senin kırmızıya mı çökmüş?
Bro çöktüler, bana da çöküyorlar.
Baba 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 ne oluyor? Hangisi gerçek? Hangisi gerçek? Bu gitti. Devam et, devam et, devam et. Ona ok ne geldi anasını satayım, bir durun be. Nereye kaçıyor o? Aha doğru tutturduk. Tak sen de gittin lan. Oğlum shutdown verin ya. Aha geldi benim shutdown. Kanka görüyor musun? Ah. Süper tuttun. Şu an hiçbir şeyim yok. Tutamadık. Evet. Geri kaç. Bir tık geri kaç, halledeceğim ben şimdi o şimdi.
Tamam.
Şuradan sıyrılayım. Ya keşke LeBlanc ölseydi ya. Şey Morgana.
<laughs>
Oğlum adamda Wingold var ya. Alamıyoruz, içim gidiyor.
Abi dari dari. Vallahi dari dari.
Dari dari. Hiç ana bak. Zonya'sı var mı lan? Yok. Döndüm. Aldım döndüm. Aldım bu videoyu Faker'a atın. Faker'a. <laughs> Faker'ın şurada attığı 5'te 5'in aynısındaydı böyle. Uzadım gittim aldım geldim. Tamam şimdi beyler can da gelecek bize. Ölmeyeceğiz. Artı Zhonya alıyorum Dari için. Hadi bakalım hayırlısı. Morello Morikon lazım kanka.
Aldım ya.
Aldın mı? Helal lan. Ha Morello Morikon mu?
He.
Değil.
Aynı işe yarıyor.
Biliyorum. Ama Morello Morikon değil. Niye kandırıyorsun?
Aa, Morello Monicon alırsam Morello Monicon oluruz yani bu oyunda.
<laughs> Onun ismini söyleyemiyordum en başta. Ha, burada adam var.
<laughs> Hala söyleyemiyor ki. <laughs>
Artık yok kanka. Bu videoyu Faker attın derhal. What the fuck diyor adam bile şaşırdı. Kanka şimdi sıkıntılı işler burada. Gangsterler geldi buraya.
Gangsterler, genk isterler. Geliyorum.
Gangsterler geldi. Çabuk gelin. Destek.
Oo kule gitti.
Buraya gitti.
Ama söverim ha. Şaka her yere kutu koymuş, gelemiyorum.
Kanka hadi hadi yapacağız, inanıyorum. Ama Dariye değil. Dariye nasıl yapacağız? Dur ben inanayım, sen çok inanma dur.
Ölüm burası.
Şako. Harbi o Şako ne yapıyor? Yarım saattir görüyorum ben onun fotoğrafını oradan. Ha buraya kaçtı ha.
Biliyorum.
Lan ne oyuncuyum be ya. Faker görse var ya tebrik eder elim. Ne yapıyor? Savaş süresi diyor. Oyunda zeri. Ha, Samira'yı 0.46 saniyede teklemişim kanka.
Oha.
Oha Dari'yi de aynı şekilde tekledim sanırım. Oy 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 nereye kaçtığını sanarsın lan. Dur bakayım. Aha Morgana.
Arkaya döndük, arkaya döndük.
Shutdown'um arkada. Gerçi dur. Shutdown'u yok. Geliyorum brother'ım. Hop sen de geçtin penta lan. Ver lan pentamı. Ver lan Nutella'mı. Savaş süresimi biliyorsun benim bak. Kule yok. Kulenin canı yok. Hop. 4'te penta var. Penta var. 10 saniye içinde kesersen penta var. Kim doğru? Şako. Şako gel. Hele Şako. Neredesin lan? <laughs>
<laughs>
Elim ayağıma dolaştı. Ne yazdı lan? Leblanc ile yazmış. Vallahi penta alsaydım şu kadar eğlenmezdim. Tamam, Zhonya'yı da alalım. Ya da bu kadar öndeyken Zhonya'yı almasak mı? Ne diyorsun? Ya da al.
Çek Meja, Rabadon, Mişer.
Rabadon. Sakin.
Ananı satayım.
Aa, kaçarsan gelirsin.
Kaçarım bro. Kaçıyorum şu anda, bir saniye.
Oha oğlum, adamları öldürdün lan. Samira kendini öldürdü lan. Evet. Şimdi bir görüş. Bir ince ayrıntı, konsantrasyon. Bir bakıldı oralara. Oraya ne oldu lan? Oğlum bir şeyler yaptım. Yemin ederim tüm tuşlara bastım. Ben bir Zhonya basayım, bir dinleneyim, bir analiz edeyim ortalığı. Ne oldu? Ne oldu oğlum, benim skill'lerim nereye gitti? Şey yaptığım en garip fight'tı ama işe yaradım.
Çok güzel hasar verdin orada ya.
Evet ama önde kalmadılar.
Ama dur, kapı kargo geldi bu sefer.
Valla bu direksiyon gelecekti.
Ha senin E gelmiş E.
Lan neyi nerede gördün?
<laughs> Burada attın Aurelion'a, gördüm.
O.
Kafama geldi, nasıl görmeyeyim?
Ben de diyorum nereye gitti o skill?
<laughs>
Şimdi ne alabiliriz? Rabadon. Kızlar o arkada Shaco var, şey var.
Aha arkaya döndüm.
Arkaya baksana. Baba bayağı vurdum oraya ben. Ölmediler. Niye ölmediler? Büyü direnci almış ipneler. Niye ölmediler? Ben güzel vurdum aslında. Allah Allah. Şu gerçek şaka olsaydı hiç. Ne gülerdim. Sana bir tek atarım. Sana bak işte Zhonya bu yüzden. Yardakçısı da orada. <laughs>
Parmağı attı. <laughs> Evet.
Vallahi mı? Ne olamaz diyor, şaka yok. Şimdi beyler şu canımız dolacak zaten, bir action arayayım. Shutdown olan yok. Bırakmayız zaten. Aha dönemedi. Dönemediği için farmdan bak şimdi isyan edecek. 8 saniye. Onu nasıl keseriz? Böyle atladık. Vay vay. <laughs> Ne gıcık olmuştur var ya şu an o farma. Hop Erilön Söl neredesin? Döndün mü lan? Şako burada. Baba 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 baba. Lan oğlum benden kaçış var mı? Oha! Nasıl öldürdüm lan o hasara? Ring. Aha buradalar kanka. Oo, felaket burası.
Koşuyorum sana doğru.
Hoş da bende bir cacık yok şu an. Yani en baba yapabileceğim Q atabilirim. Kanka bayağı vurdum da. Aha ölmeden çıkabilseydim. Şimdi Rabadon'un bitti beyler. Böyle sahnelerde bile tek atacağım az sonra. Son bir item. Yo, bunu geliştireceğim. Tamam. Bitirmeye çalışacak diyor. Aynen. Aynen bitirirsin.
Kaç bloğu mu diyor.
<laughs> Zeriya.
<laughs>
Kanka daha izdire of.
Aa, Daruhu şeyde veriyor. Artı %12 yetenek gücü.
Arne. Haydi kızlar, haydi kızlar, haydi. Yönek malı gel buraya.
Hangi yöne gidersin be?
Aha lan burada lan. Oo bunlar direkt almış moruk şeyi buraya. <laughs> O ne lan? Oğlum bu ne yapıyor burada?
Aa gerçeği lan.
<laughs> Çok zevk alıyorum şu an. Baba tuttuk mu orayı?
Tuttum.
Geliyorum, geliyorum. Uzağım ama geliyorum. Hop. 3'te 3.
Sonra buna da atladım.
Of, double buff'ı var. Lan tutmuştum.
Ananı nereye giden?
Eve gidiyor, eve gidiyor. Çok eğlendim. Kanka. Tamam. Thank you. Ben dönüyorum. Şimdi ejder. Ana. Neyse kaçtım kaçtım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şimdi bir W gerek kalmadı. E patladı. Nasıl bar şey ejder hazırlığı yapıyorlardı. Verme diyor. Kim vermeyecek kanka? Kim o vermeyecek olan? Allah aşkına. Siz alın, ben bir tutayım şurayı. Şako ile Samira. Samira geldi. Aldı. Şako. Şamira gel gel. Bak Şamira'ya gene tek atacağım. Hazır mısınız?
<laughs>
<laughs> What the fuck yazacak şimdi. Şimdi kaç saniye savaş süresi? Gerçi az önceki savaştan kalma şey de olabilir. Mal Samira, bensiz girme. Bıraksan oğlum. Ne koyduğum. Önceden savaşta olan saniye aynen. Şöyle bir atlayış yapsak. Hop. Hop bay bay. Tuttun mu? Tuttun mu? Affetmem, gelirim. Tamam öldü kanka o. Nice. Bir dönüş yapsam mı ya? 3. Aa o gerçekmiş lan. Geldim. Nereye atladım ben ama? Ay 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 ay. Ulti isteklemiş bir Darius. Ne kadar tehlikeli olabilir? Olabilir, bayağı olabilir şu an. Ay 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 önüme geldi lan. Lan manyak şeyim yok manyak. Dur. Bir Q bir ulti. Oy oğlum ne vuruyorum be. 4.5K para, döneyim de artık şunu geliştireyim. Hop bir tane de iksir. Yani başka alınacak bir şey yok. Leblanc oynuyor hile gibisin diyor. Eyvallah ciğerim, ben FAKER. Veya niye mavimi çalıyorsun o zaman? <laughs> Şimdi ağzımı açtıracak beni. <laughs> Adam bu kadar övüyorsun. Beyar. <laughs>
Hile gibisin kardeşim. Bak şimdi bak bak patiye başlıyorum.
Bana bir isim ver, isim ver.
Ya yapma ya.
Ne yaptım?
Gel kanka.
Ne yaptım ki? Oy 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 oy. Bak bak bak, hazır mısın? 3, 2, 1. Olmadı. Ben döndüm o zaman. Niye olmadı? Benim peşimde, benim peşimdeler, peşimde. Hop. Ana. Vay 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 yavrum benim. Güzel flash'tı. Ama şimdi o flash'ın bir anlamı olacak mı? Döndüm. Tak. Ananı ulti mi oğlum o?
Adamın ultisine niye girdin? Evet.
Ben onu skill sanıyorum. Dedim az vuruyordur.
Bak kardeşim hileyim ben. Bak bak. Gördün mü?
Nasıl dönüyor beyler? 2 milyonun hasarı yetersiz kaldığı için W'si açıkken dönebiliyor. Millet şimdi hile sanacak sen oğlum, söyleyeyim de.
Sen ne yanlış biliyorsun ki? Ne alakam? W. <laughs>
Öyle W hasarsız kaldığı için.
Hayır, kalkan varsa üstünde kardeşim, kalkan kırılana kadar kaç vururlarsa vursunlar dönemiyorsun.
Ha, ölsen oğlum, millete yanlış bilgi veriyorsun.
Kankam mide oynarız, giriyorum.
Oynamaz mıyız?
Shaco'yu yok ettim. Geldim gene.
Samira'ya atladım.
Oğlum bir ulti attı gene be ha. Atlaya atlayana da ben atlayamadım kimseye. Bu da gider. Oha. Nasıl ölmedi lan? Neyse devam. Sıkıntı yok. Samira gitti. Ona geliyorum.
Bu da.
Tak sen de öldün lan. Hemen geri döndüm. Aha Dari burada lan. Oo steklen de. Oynarız mı diyorsun?
Teksin gitsin gel lan buraya.
Tuttun. Tuttum. Ben de tuttum. Ölmüyor lan. Tutuştur attım ben buna. Hop. Nice. Ama ben bottan kul... Ana. Lan oğlum bak korkutma beni ya. Ben de bir şey sandım. <laughs> Ne olacak şimdi? Ne olacak kardeşim şimdi? Ananı arvadını. Of. Güzel ucundan. Neyse. Bir KM Morgana'ya verdim lan. Hadi mitteler. Aa ben bir şey alayım lan. Büyü nüfuzu alayım. Ay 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 ay.
Kanka arkaya atladım.
Ay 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 ay. Arkaya atladım. Ben de arkaya geldim hemen. Oy oy. Hemen geri döndüm Dari'ye kanka. Hemen oynuyoruz ona. Yavaştan yavaştan. Oğlum adam ölmüyor hayvanla. Neden büyü nüfuzum yok? Geldim arkandayım. Bu ultimi şimdi Alihan.
Tamam kanka.
Sen de yanlış biliyorsun Ero'yu. Bu Q skill'i.
Niye lan? Aa.
Yavaşlatıyor.
Olsun hasar vuruyor işte. Sonuçta içine girdin öldün.
Yavaşlatıyor diye biliyorum ben onu sonradan. Bak şimdi ne yapacağım bak. Gördün mü? 3, 2, 1. Benden hızlısı mezarda.
Alamadım ya.
Bekliyorum, skill'i bekliyorum ha.
Bu sınırsız mı vuruyor bana böyle?
Evet. Şimdi ulti attı oraya.
Bu ne?
Bu ne? Ulti. Bak bak nasıl tek atıyorum bak. Gördün mü? Gördün mü?
Gördüm.
Peki bir şey diyeceğim. Ben Zhonya basmışım. Nasıl söylüyorum?
Şeyde Zhonya basılmıyor herhalde.
Yo vallahi dışarıda bastım. Drink sesi geldi. Duydum, sesi de duydum.
Hem de oyun kaybettiren bak lan şuna bak. Şurada kaybetsek Rito suçlu.
Ya anneciğim arıyorsun beni. Al. Efendim Yurdagül efendim. Videodayım anneciğim, videodayım bak. Ha?
Kanka.
Gördüm oğlum ha. Bak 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 bak. Büyünü şey almış. Nereye kaçacaksın? Aa oğlum 10 tane skill attım ha adam. Oo bu nasıl şar ya?
Adam arama gitti ya.
Nereye gitti oğlum bu? Ha burada. Oha.
Aşağıda.
Bak bak gene uçu.
Bak.
Abi <laughs> ben yakalayacağım onu, ben inat ettim baba. Geldim beyler. Vallahi öldü öldü öldü. Oha 650 gold veriyor bu adam. Alihan Shaco'yu görüyor musun?
Görüyorum alemin soytarısı yap onu. Burada nerede lan? Dari geliyor. Dari geliyor sana.
Vallahi hissettim burada olduğunu biliyor musun? Dari beni yakalayamazsın gülüm. Uğraşma benimle. Uğraşıyor benimle ya. Vallahi uğraşıyor benimle. Ölecek şimdi bak, aklını alacağım, hayali yok.
<laughs> Haydi sıra şimdi ejderda derken o ne lan? Nereden çıktı o?
Kanka bunlar çıktı.
Kanka o oradan çıktı. Piyangodan mı çıktı? Onu yok ettim ben. Arkaya gelemiyorum şu an, biraz yavaşım. Tamam. Alıyor da ölmedi. 3, 2, 1. Tamam, bu da gitti. Ona ne olur? Ben dönüyorum ejdere.
Bu kaçar.
Of, yanıyorum hala. Hah. Çarp atacaktın değil mi lan?
Yok çok ki. <laughs>
Evet beyler, 3. dağ ejderimizi aldık. 200 zırhım var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne yapsam, bir tane zırh itemi mi alsam? Alsam ne oluyor? Tank.
Bayağı yükselir.
En fazla zırhı bu veriyor. Oo.
Çünkü yüzdeyle veriyor ya.
Evet. Ben bir hiçlik değneği alayım. Uf, 1000 AP oldum. Aha. Bak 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 bak. Gene tek yemeğe geliyor. Bak bak bak. 1, 2, 3. Tak. 4 döndüm. Peki, yavaş oynuyorum. Arkadaşları gelsin diye. Ölmedi lan.
Kanka şey oldu, arkadaşları geldi.
Hadi lan. Huhu, baya kötü.
Ama baron alamadılar en azından, şaka yok, alamazlardı. Ama başladılar, engellemeniz lazım.
Ha, giriyorlar.
Samira da yok, üçler kanka orada.
Oo oğlum, eritiyor baronu, eritiyor adam.
Bu Aurelion ne yapıyor ya?
Anasınınki ya. O nasıl baron almak ya? Nereye gitti lan? Oğlum yanlış adam gitti, anasını satayım. Oo.
Kanka sen sakın ölme.
Ben kaçıyorum. Ay sokayım böyle işe. Oğlum Eröl'ün bana nasıl vuruyor? Az.
Döneceksin mi artık? Atlayayım ben buraya bence direkt, ne diyorsun?
Hayır. Atlama atlama atlama. Bekle dönsün Zeri. Şansım var Zeri'yle. Helal helal, hadi hadi hadi. Zeri vuruyor aslında azıcık. Eröl'ün söyle. Kanka Eröl'ün söyle kanka. Kanka buraya da. Bak canı bir kaldı.
Kanka hareket edemiyorum ki. Güzel, gene koruduk.
Helal, onu kesersen güzel.
Sen doğdun mu? Doğdun. Tamam, oraya alırsın sen.
Baba doğdum, geliyorum. Geliyorum da.
Manası yok.
Ama 5 yük var ama. Ama vuruyorum.
Evet.
Vuruyorum, vuruyorum. Ya sokayım böyle işe ya. Bu ne oğlum? Öl lan artık. Şako geldi. Hay sokayım Şako'na şimdi seni. Ay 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 beyler.
Yone AFK bırakınca bir anda döndü ya.
Bitirin. Bitmez. Ben varım lan. Tamam beyler, sakin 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 sakin. Şako geliyor. Hadi lan Zeri. Hadi vur vur, Şako'yu eritirsin, vur. Kanka daha ruhu çıkıyor.
Kanka nereye atladı bu Şako? Burada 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 bir canı var.
Solda solda solda. Ölür lan kuleden.
Öldü ki.
Öldü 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 öldü. Nice. Ejder ejder ejder.
Kanka Samira var.
Koşuyorum. Koşuyorum sadece.
Ben keserim ki bunu.
O süpersin. Meleği var aslında, kesersen süper olur. Aha süpersin. Kes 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 kes.
Tamam kanka geldim. Ejder'e go ejderi. Zeri ne yapıyorsun ya?
Koşuyorum.
Zeri biz de oyna be, kazanacağız be. Tamam ben büyük farmları aldım buradaki. Zeri'nin burada olması lazım onun için ya. Ha, Ejder'e Ejder geldi.
Benim çarpım da yok.
Çarpım yok. Bir ya.
Evet.
Geliyor sürekli ama. Abi alsak kazandık. Gel geri gel geri. Gel geri buraya oynayacağız.
Morgana'ya mı oynayayım ilk?
Yo Darya ya. Vurdum bayağı. Hala vuruyorum. Beni tutamadı, sıkıntı yok. Lan oğlum ne yapıyorsunuz? Hop hop. Aldık, güzel aldık, güzel aldık. Zeri oradan yarıyor. Baba bu ejdere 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 bırak varıyor bırak. Aha rakip katletti. Süper, vurun ejdere. Hadi alacağız bu maçı alırsak var ya, üf. Hadi lan Zeri. Helal lan Zeri. 2'de 2 aldı orada. Zeri öldü. Tamam ya, daha ruhumuz var artık. Aldık baba ejderi.
Kanka direkt bitirmeye koşalım mı?
Banka inhi açarız. Direkt inhi açarız. 3 inhi açarız. Rahatlarız baya. Belki biter de oradan. Farmlarımız yok ama. Tamam. Bota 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 bota. Kanka dönmemiz lazım. Aldıktan sonra direkt topuk topuk topuk. Dön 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 dön. Dön, kule gidiyor. İnşallah durdurmazlar. Bakıyorum. Tamam. Base'i savunuyorlar. Bizim kule gitti ya. Ama ön içine aldık. Zeri bizde oynarsa kazanırız. Dur ben şunu satayım. Bunu da aldım bir alelacele çıkarken. Morali Monikon aldım. Zeri bizde oyna win. Şako gelebilir ama.
Tarayıcı çekeyim ben de.
Ulan heyecandan anasını satayım. Yanlış iksir aldım. <laughs> Ben aldım tarayıcı. Tamam düzelttim. Ya Zeri. Zeri kırı kırı. Gel şuraya.
Şako görünmüyor yalnız.
Şako tehlikeli. Aha burada burada burada. Tamam sıkıntı yok. Kanka sıkıntı var, şey attı, ulti attı, ulti attı.
Kanka arkaya atladım.
Ben orada yokum, dur. Burayı yok ettim kanka, süper. Süper.
Şako hala görünmüyor, dikkat.
Süper. Darı kaldı, darı kaldı. Ben bakıyorum Şako'ya. Darı'ya yardım lazım kankam.
Geldim.
Şako'ya bakıyorum, gözüm Şako'da.
Bana vuracak, bana vuracak, kışkırttım.
Abi. Tamam, sıkıntı yok. İnşallah kaçabilirim. Şako geldi. Ben ölmem, bu cana dönüyorum, base'e koşmaya yürüyorum. Ölme. Ölür müsün?
Ben ölmem.
Kaç. Kaç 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 kaç. Nasıl ölmüyorsun oğlum sen? Baba canı doldurup geliyorum. Hadi be Yone be, gel be. Zeri öldü mü? Zeri öldü. Baba tutmamız lazım.
Kanka bizim minyonlar itiyor. Şako bitiriyor, Şako bitiriyor.
Vur vur şakaya vur, şakaya vur, şakaya vur, şakaya vur, şakaya vur. Şakaya vurun. Buna vurun. Bu da bitti. Minyonlar bitirin. Minyonlar sadece siz izliyoruz şu an. Hadi. Yaparsınız. 15 saniye. Hadi be bitirin be. Biz yaptık yapacağımızı. Adamsınız be. Anasını satayım, bu nasıl maç ya?
Kanka böyle maç görmedim ben daha önce.
<laughs> Mükemmeldi yemin ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan Alia'nın YouTube videosuna gidebilirsiniz. O da kendi kanalına YouTube videoları çekiyor. Tıklayıp destek olabiliriz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.